Sanırım bu sefer. Evet, bu sefer aldı. Ama bunu salacağız arkadaşlar. Bu bayağı küçük. Dostlar hepinize merhaba. Sabahın erken saatlerinde sazan avlamak için baraj kenarına geldim. Sadece tek göl kamışı kullanacağım. Artı mısır konservesi kullanacağım. Ee, şimdi videoyu burada çekiyorum çünkü aşağıda ses yapmak istemiyorum. Çünkü balığı çok yakından almaya çalışacağım. Bana rast gelsin. Size iyi seyirler. Ee, bu arada beğenip like atmayı unutmayalım. Kanalımıza destek olalım. Şimdiden teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler. Evet, iniyoruz bakalım aşağı doğru. Şöyle güzel bir nokta bulalım. Oraya yerleşelim. Gün yeni ağarıyor. Evet, geliyoruz. Şöyle şu köşeye doğru duracağım aşağı. Bakalım ne olacak. Evet. Şuraya duralım. Şöyle köşeye doğru duralım. Evet, burası gayet güzel. Şuraya koyalım malzemelerimizi. Çok gürültü yapmayalım. Çünkü gürültü sazan avcılığında en kötü şey gürültü. Fazla ürkütmemek lazım. Arkadaşlar, sazan genellikle kıyıda bu şekilde önü hafif derinleşen dönüş yerlerini çok sever. Ben de bu nokta hoşuma gitti. Buradan atacağım. Bakalım bize rast gelsin. Önce biraz yemleyelim.
Arkadaşlar oltayı taşla bastırıyorum çünkü daha önce başıma geldi. Balık oltayı alıp götürdü. O yüzden göl kamışıyla av yaparken ya oltayı bağlayın misinayla ya da taşla bastırın üzerine, iri bir taşla. Yoksa bazen inanılmaz büyük balıklar vuruyor. Alıp götürüyor oltayı. Arkadaşlar bu gölde küçük tatlı su ıstakozları var, kerevitler. Onlar da hemen yemeğe musallat oluyorlar. Onlar da binip yemi bitiriyor bazen. O yüzden biraz sazan yakalamak zor bu gölde. Ama nasip. Bakalım.
Sanırım bu sefer aldı. Evet, bu sefer aldı. Ama bunu salacağız arkadaşlar. Bu bayağı küçük bir boy. Hop. Bayağı küçük bir boy, bunu salacağız. İstediğimiz boylar bunlar değil bizim. Ve kenardan salalım. Arkadaşlar yine bir küçük boy. Bunu da salacağız.
Arkadaşlar birçok kişi bu boyları da alıyor ama bu boylar da küçük. Bunu da salacağız. Arkadaşlar maalesef umduğumuz balıkları şu ana kadar bulamadık. Yakala bırak günü gibi geçiyor bugün. Ee, takviye güç olarak şu ikinci oltayı da açtım. Bunu da attım. Bu da mantarlı. Bu sonsuz gezer bir takım. Şöyle şöyle bir takım bu. Altta yine tek iğne var. Bu mantar geziyor. Şu şekilde.
Şöyle. Şimdi bunu attım. Buna bir tane daha yine yani küçük bir boy geldi. Bunlar bizim saldığımız ama milletin aldığı balıklar. Biz yine de salıyoruz arkadaşlar. Bunu da gönderelim. Ait olduğu yere. Hop. Sakin. Sakin çocuğum. Göndereceğim seni. Gel bakalım. Hadi bakalım. Oba. Evet. Hop. Gitti. Güle güle. Evet. Saat geç oldu. Biraz daha duracağım. Eğer kayda değer bir şey gelmezse bırakacağım. Dostlar, tam bugün istediğimiz boylar yok diyordum ki gerçekten de bugün istediğimiz boyların olmadığını anladım. Yine bir bebek daha geldi. Artık ne yapıyoruz? Bu bebeği de iade edip avımızı sonlandırıyoruz. Bundan birkaç gün önce yine burada çok şahane bir av yapmıştım. O zaman çok güzel iki tane kilo üzeri balık almıştım. Ama her zaman istediğimiz gibi av olmuyor. Nasip diye de bir şey var. Bugün nasip yakala bıraktan yanaymış. Umarız bir dahaki avda güzel olur. Şimdi ben yavaştan toplanacağım. Ee, bu bebeği de salalım. Yavaştan toplanacağım. Yola çıkacağım. Artık hava sıcak olmaya başladı. Hadi bakalım sen de git. Oba, güle güle. Hava sıcak olmaya başladı. Şimdi bu gölde e, bu kerevit denilen tatlı su ıstakozu çok fazla var. Bizim attığımız yemlere direkt bu arkadaşlar musallat oluyor. Balığa çok fırsat vermiyorlar. O yüzden burada balık yakalamak gerçekten biraz zor. Çünkü attığımız yemin tepesine direkt ıstakozlar biniyor arkadaşlar. Hatta şöyle kenarda görebilirsem bir tane göstereceğim size. Bazen çok yakında gezebiliyorlar. Bazen denk geliyor ama işte arayınca da bulunmaz. Şimdi avlandığım yer güzel bir yer. Ee, suyu, yayla suyu, temiz, berrak. Yani buraya akan su temiz bir su. Dipte çok fazla balçık yok burada. O yüzden buranın sazanları da gayet lezzetli oluyor. Koku neredeyse sıfır. Balçık olmadığı için zeminde. Genelde taşlık, kayalık dip. Ee, ama işte şu kerevit istakoz belası bu balığın tutulmasını gerçekten zorlaştırıyor. Dediğim gibi bundan iki üç gün önce ben burada güzel bir av yapmıştım. O avda hatta birazdan resimlerini ve videosunu koyacağım. Eve götürünce leğende biraz da yüzdürmüştüm balıkları. Burada ne hikmetse Temmuz ayında sular yüksekken daha güzel av olurken Temmuz geçtikten sonra sular düşmeye başladıkça böyle aşağı doğru maalesef Balık yememeye başlıyor burada enteresan bir şekilde. Anlamadım neden öyle olduğunu. Ama buraya ne zaman geldiysem bu aylarda sonraki avlar hep verimsiz geçti. Temmuz başındaki avlar gayet güzeldi, verimliydi. Ama sonraki avlar istediğim gibi olmadı. Olsun, nasip. Biz bu işi keyif için yapıyoruz. Balık olsa da olur, olmasa da olur. Sonuçta bizim için vazgeçilmez bir hobi. Bir önceki avda tuttuğum balıkların da şimdi videosu geliyor. Görüşürüz, bye bye. Şu oltayı da toplayalım. Gidelim. Efendim? <laughs>